Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlere kendi skinimi göstereceğim. Kendi skinimi göstereceğim. Bakın nasıl olacak. İlk başta dur bir dakika. İlk başta şu evime gireyim de birazcık uyuyayım arkadaşlar. Nasıldı? Girin. Birazcık uyuyalım. Hemen sizlere şu kapıları bir kır ya. Heh. Tamam, uyuyalım hadi. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle deneyeceğiz. Tamam. Hazır mısınız? Arkadaşlar dur. İşte skinim arkadaşlar. Bakın arkasında bakın şimdi gördüğünüz gibi E var. Emirhan'ın E'si, adamın E'si var. Şöyle E. E koydum arkasına. Şimdi size yüzünü gösteriyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Bitireceğim. <laughs> Arkadaşlar işte yüzü de böyle. Güzel bir skin <laughs> bence. Canavara benziyor birazcık da ama ben bayağı bir şekilde güzel yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar. Bu skin'e çok güzel Minecraft videolarımız gelecek. Animasyon artık bıraktım. Animasyon gelmiyor. Yani üzülmeyin, animasyon gelmiyor. Ve arkadaşlar diğer kanalıma da abone olmayı unutmayın. Lucky ZXD yazarsanız çıkacak. Animasyon yapmayacağım. Minecraft videoları gelecek. Artık bu kanal tamamen bir Minecraft kanalı olacak. Mastercraft kanalı, yani Mastercraft çekeceğim. Çünkü Minecraft benim telefonumu çalıştırmıyor. Fazla kasıyor. O yüzden arkadaşlar ben böyle bir şey yapacağım. Ve arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ve Minecraft skinimde yola devam ediyoruz. Efsane bir skin gördüğünüz gibi. Mesela şuradan yakınlaştıralım mesela. Şöyle bunu nasıl yakınlaştırıyorduk? Heh, tamam. Gördüğünüz gibi yakınlaştırdım ve efsane oldu şimdi. Gördüğünüz gibi görebilirsiniz yani. Evet, ben bayağı sevdim. Böyle de uzaklaştırabiliyorsunuz. Ben uzaklaştırarak kullanıyorum. Bayağı efsane. Ben bu skin'i kullanacağım arkadaşlar. Şöyle tablet moduna da alabilirsiniz. Mesela ben şuradan tablet moduna alayım. Ben tablet moduna alayım. Neredeydi tablet modu? Öyle. Şöyle tablet moduna da alabilirsiniz yani. Gerçi efsane bir şey. Böyle tablet moduna da alabiliyorsunuz. Şöyle mesela böyle tablet modu, böyle telefon modu. Ben telefon kullandığım için şöyle. Burada daha yakın bir şeyler için kullanabilirsiniz. Ama ben arkadaşlar bunu kullanmayacağım. Çünkü bu çok kötü. İnanılmaz kötü bu. Ben normal yani ortayı kullanıyorum yani telefon için. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı.